Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni başkan seçilen Joe Biden'ın kendisiyle birlikte Ocak ayında göreve başlayacak olan kabinesinden yeni isimler açıklanmaya devam ediyor. En son Sağlık Bakanlığı pozisyonuna Xavier Becerra'nın getirileceği duyuruldu. Becerra'nın adı yeni dönemde sıkça gündemde yer alacak gibi görünüyor. Biden göreve geldiği ilk yüz gün içerisinde salgının seyrini değiştireceği sözünü verdi. Halihazırda can kaybının iki yüz seksen üç bini geçtiği ülkede pek çok eyalet sağlık sisteminde ciddi bir kriz ile yüz yüze gelmiş durumda. Becerra'nın yöneteceği Sağlık Bakanlığı ise en kısa zamanda koronavirüs aşısının mümkün olan en çok vatandaşa ulaştırma görevinde önemli bir rol oynayacak. Biden aynı zamanda göreve geldiği ilk yüz gün boyunca halktan maske takmalarını isteyeceğini belirtti. Şu an için bazı eyaletlerde halihazırda oldukça katı maske kuralları bulunsa da özellikle Trump destekçilerinin yoğun olduğu Cumhuriyetçi Parti tarafından yönetilen bazı eyaletlerin maske uygulaması ise pek o kadar katı değil. Biden'ın ilk hedeflerinden biri ülkede maske takmaya yönelik oluşan siyasi mesajı ortadan kaldırmak ve daha çok kişinin maske takmasını sağlamak olacak. Biden aynı zamanda göreve gelir gelmez ilk aşamada yüz milyon aşıyı halka ulaştıracağını belirtti. Bunun tam olarak hangi aşı olacağı da uzun bir süredir merak edilen konular arasındaydı. Adı en çok geçen aşılar arasında ise Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca firması tarafından üretilen aşı yer alıyordu. Zira Amerika Birleşik Devletleri söz konusu aşının geliştirilmesi için farklı kurumlar üzerinden toplam bir nokta iki milyar dolarlık bir yatırım yapmıştı. Ancak geçtiğimiz ay söz konusu kurumlar tarafından başarılı bir aşının bulunduğu duyurusundan kısa bir süre sonra aşıya ilişkin verilerle ilgili bazı çelişkiler ortaya çıkmış ve bazı kesimlerin aşıya olan güvenini zedelemişti. Aslında bu aşı Amerika Birleşik Devletleri'nin alacağı tüm aşıların yüzde altmış gibi bir çoğunluğunu oluşturacaktı. Ancak bu durum şu an için belirsizliğini koruyor. Çünkü aşı üzerine yayınlanan en son makalede klinik deneylerdeki veriler üzerine akıllarda oluşan en kritik sorulara henüz net cevaplar sunmuş değil. Öte yandan Trump yönetimi eyaletlerden aşı yaptıran vatandaşların özel bilgilerini sunmalarını talep etti. Ancak pek çok eyalet yönetimi bu duruma tepkili. Çünkü söz konusu şahsi bilgilerin ileriki dönemde suistimal edilebileceğinden endişe ediyorlar.
Bugün aynı zamanda çok enteresan bir tezat yaşandı. Başkan Trump'ın ve yeni seçilen Başkan Biden'ın aynı dakikalarda konuşma yaptığı iki farklı etkinlik vardı. İki lider de aslında koronavirüs hakkında birer açıklama yapıyordu ancak mesajların birbirinden ne kadar farklı olduğu herkesin dikkatini çekti. Örneğin Trump, Operation Warp Speed olarak bilinen, yani ışık hızı operasyonu anlamına gelen aşı zirvesinde bir konuşma yaptı. Daha ziyade bir kutlama havasındaydı aslında. Devlet Başkanı Trump alışkın olduğumuz bir tavırla yine kendine övgüler yağdırıyordu ve tırnak içinde hiç görülmemiş bir başarıyla geliştirilen aşının mucizevi bir ilaç olduğunu söyledi. Kendisi kadar kabinesine de övgüler yağdırdı ve konuşmasının sonuna kadar inanılmaz, muazzam ve hiç görülmemiş gibi süslü kelimelerle doluydu. Ancak öte yandan Biden'ın yaptığı konuşmaya baktığımızda çok daha karamsar bir hava vardı. Salgının en kötü günlerinin henüz sona ermiş olmayabileceği ve Amerikan halkını çok daha karanlık bir kış bekliyor olabileceği mesajlarını verdi. Trump yönetiminin aksine Biden'ın etrafında çok daha az kişinin olması ve herkesin sosyal mesafeye dikkat etmesi de dikkatlerden kaçmadı. Aslında bu iki etkinliği pek çok kanal ekranı ikiye bölerek aynı anda kamuoyuna yansıttı ve dolayısıyla ister istemez liderlerin verdiği mesajlar kadar bu mesajların birbirinden ne kadar farklı olduğu konuşuldu.
C R I Türk.